Etmek. Bedeni bir amaç doğrultusunda hareket ettirmeliyiz. Tabii burada biraz da gerçekçi olmak lazım. Biz çok şanslıyız. Yani şey demek biraz gerçek dışı. Canım yoga uygulamaları var. Yoga çok işe yarıyor. İşte açın interneti, yoga yapın. Bu biraz açıkçası elitist bir tavır olur. Çünkü herkesin internet ulaşımı yok. Herkesin internete erişimi yok. Ya da erişimi olsa bile hangi kaynaklardan nasıl yararlanacağını bilemiyor olabilir. Dolayısıyla bir egzersiz planı önerirken ille şu olsun bu olsun değil, fiziksel olarak kendinizi aktif tutacak ve bunu yaparken de keyif alabileceğiniz herhangi bir şey olabilir günlük egzersiz rutininiz.